Türkiye girişimciler için bir cennet niteliğinde. Çünkü Türkiye'de inanılmaz problemler var. Ve e, bu her bir problemin çözümü de aslında yeni bir şirket, yeni bir startup demek. Bu manada eğer bir gerçek dünya problemi tespit etmişseniz, ki Türkiye'de bundan çok fazla miktarda var, bu probleme bir çözüm üretmişseniz ve insanlar bu ürettiğiniz çözüme para veriyorlarsa artık bu başlı başına bir iş olmuş oluyor, bir şirket olmuş oluyor. Bu manada ben e, yaklaşık bir yıl önce Türkiye'ye geldim, on dört yıl e, San Francisco'da kaldıktan sonra ve Türkiye'de inanılmaz problemlerle karşılaştık. Yani mağaza açarken perakende dünyasında inanılmaz problemlerle karşılaştık. Teknoloji dünyasında inanılmaz problemlerle karşılaştık. Hayatın her aşamasında, her safhasında farklı problemlerle karşılaşıyorsun. Ve bunların her birini çözmek için adım attığında e, ve bunlarla teknolojiyi de kullandığında, farklı bir bakış açısıyla baktığında her birisi farklı bir şirket olmaya başlıyor. Mesela e, evimizi, ofisimizi temizletemedik. E, eve biri lazım nokta com çıktı. E, çay içecek yer bulamadık, çaycı çıktı. Çaycının içerisinde ödemeler alabileceğimiz hızlı bir sistem bulamadık, mobil kasa çıktı. Yani bir yıl gibi kısa bir sürede bile üç tane farklı şirketin, üç farklı alanda farklı şirketin çıkabildiği bir ortamdan bahsediyoruz aslında. Bu manada e, birçok defa aynısını söyledim. Bana göre Türkiye gerçekten girişimciler için cennet niteliğinde bir ülke diyebiliriz yani.